Vallahi ben bunu yakalamaya çalışıyorum ama beni saldırıyor bu. Yapma oğlum. Dugar yavrum. İyileştireceğim ben sana. Ulan dur bir ya. Ye ye ye. Bak seni iyileştireceğim ben ya. İyileştireceğim ben. Dugari. Yoksa köpekler iyi seni burada. Duyuyor musun ne? Çünkü uzun değilden bile dinlemez ya. Hile bak tilkiler gece. Tamam mı? Ya bakmıyor. Hadi gidelim. La paytarı götüreceğim sana. La paytarı götüreceğim. Hadi. Gel. Gel hadi. Hadi oğlum. Gelmeyeceğim ulan. Yakalayacağım indi dur sana. Arkadaşlar. Kuşçul bir tür. Ta ileride buldum. Ee, bunu teslim edeceğim. Ee, Doğa Tabiatlar Parkı'nı teslim edeceğim. İnşallah iyileşir. Kanadı kırık. Hayvanlar da bizim kadar yaşamaya hakkı, hayatta olmaya hakkı var. Onları koruyacağız. Beni ditmesin diye dideklerinden tutuyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. İnşallah iyileşecek.
Balık tutar geliriz diyoruz. O tarafa döndürün seni. Şey olmasın.
Bu kuşun arkasından koşmaya başladım. Kuş ayakları sakat değil. Kanadı sakat. Bir yanı düşüyor. Ben bunu bayağı bir takıştım. Tutamadım. Bu sefer kompir tarlasını girdik. O sefer seksekli olduğu için bu yürüyemedi gari. Ayakları uzun olduğu için. Ondan sonra ben ona e, yaklaştım. Ama bu ısırıyor. Korkuyor ve heyecanlı. Tabii ben de heyecanlıyım. Konuşmamdan da bellidir. Ama ne yazık ki kuş kendini tutturmadı. Bayağı bir mücadele ettim. İkna etmeye çalıştım. Gel dedim, seni götüreceğim dedim. Baktıracağım dedim. Hatta bazı arkadaşlarımız veteriner de demiş. Bizim orada baytar diyoruz. Baytarı götüreceğim sen dedim. Neyse bayağı bir e, konuşmamdan sonra bu mücadeleyi bıraktı gari. Hani sesi de biraz kısıldı. Benden gelmeye karar verdi. Ben bunu tuttum. Ama ısıracak elime. Isıttıramamaya çalıştım, tuttum. Ondan sonra götürdüm. Motosikletle olduğumuz için buramın içini kattım aslında. Çuvalın içini katmadım hava almayacak diye. Böyle çekede kapattım, götürdüm. Burayı tire getirdim. Tire getirince bütün veterinerleri dolaştım. Arif olduğu için, bayram yakın olduğu için herkes kapatmıştı. Bir de ben bunun dilini az çok anlıyordum. Kanadı kırıktı. Müdahale edilmesi lazımdı. Neyse bu balıkçıl bir kuş olduğu için balık seviyor. Ya da böcekleri seviyor. Gittim ben bunları balıkçıları dolaştım. Hamsi aldım. Sardalya aldım. Ondan sonra dışarı veremezdim. Her yer aradım, ulaşamadım. Herkesin telefonu kapalıydı. Eve gittim. Evdekiler eve kuş almadı. Ben de dışarı çıktım. Benim Clio bir arabam var. O kuşu oraya kattım. Ama yetkililere yine haberleşmeyi sağladım. Ertesi gün geldiler ve bu kuşu ben iyi olması için, hani hayatını sürdürmesi için, bütün canlılar yaşamayı hak ediyor. En önemli noktamız bu.
Böyle bir düşüncedeyim. Yani canlıları seviyoruz yaşaması için. Ben e, İstanbul'a da gittim. Benim dilimi herkes garipsiyor. Şive artık gerçekten hani e, nesli tükenmekte olan bir e, bölüm mü diyelim, e, nesli az kalan bir şey mi diyelim. Ben e, Almanya'ya da gittim ama gel gelelim bu dilimi atamadım. Bu dilim her zaman benim kendi benliğim. Çünkü onu da taşımaktan onur duyuyorum. Bizim doğuştan ve geçmişten gelen bir kültürümüz bu. Bunu yaşatmak benim için onurdur. Ve de hayatım boyunca da bunu yaşatacağım.